Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Kontrol noktası elli altıya geldik. Karışık olarak o çok beğenilen kontrol noktası sorularına, yeni nesil dediğimiz tarzdaki sorulara devam ediyoruz. Yargılarından kaç tanesi doğrudur deniyor. Deprem dalgaları ile ilgili olarak hani geliyor karşımıza. Bakalım neler. Enine dalgalar oluşabilir. Evet, deprem dalgaları arasında enine dalgalar da var, boyuna dalgalar da var. Yani bunlar doğru. Bu detaya baktığınız zaman hani hangileri enine dalgadır, hangileri boyuna dalgadır detayı artık müfredattan kaldırılmış olabilir. Ancak yani sonuçta dalganın hareket doğrultusu, yani sonuçta yayılma doğrultusu, yani onunla yani titreşim doğrultusu aynıysa sonuçta boyuna dalgaydı. Titreşim doğrultusuna dik olursa yani sonuçta enine dalgaydı. Yayılma doğrultusuyla titreşim doğrultusu birbirine yani sonuçta dikse. Mesela bizim hani e, yüzey dalgaları dediğimiz dalgalarda, yani evimizi, barkımızı, yani binaları en çok yıkan dalga türü enine dalga türüdür. Böyle resmen yerlerin böyle olduğu bile görülebilmektedir. Yani üzerinde binalar varken şöyle bir titreşim hoş olmaz. Yani e, enine dalga, yani bu mantıkla şurada titre, yani dalga mesela bu tarafa doğru ilerliyordur deprem, ama titreşim bu şekilde düşeyde gerçekleşiyordur. Bir yuvarlanma hareketi vardır. Enine dalga oluşabilir. Bu doğru. Şimdi boyuna dalga oluşabilir mi? Evet. Şimdi diyelim ki dünya bu arkadaşlar. Bunlardan bahsetmek lazım. Burası merkezi olsun. Şuradaki bir fay kırılması bir şeyden dolayı buradan bir deprem oluşuyor. Buradan yüzeye doğru giderken sonuçta boyuna dalgalar yani sonuçta oluşabiliyor. Buna biz cisim dalgaları diyoruz. Yani buradan yüzeye çıkarken bunlar karşımıza gelebiliyorlar. Ve önüne kim çıkarsa çıksın. Yani bu boyuna dalgalar titreşim doğrultusuyla hareket doğrultusu aynı olduğu için inanın her yerden geçiyor. Katı, sıvı, gaz her yerden geçiyor. Bu laf doğru. E, mekanik dalgalardır. Deprem dalgaları zaten dünya üzerinde bizim için gerçekleşiyor. Bir ortamda ilerliyor. Katı oluyor, sıvı oluyor, gaz oluyor. Yani doğal gaz tadında mesela gaz hangi ortamdan geçiyor dersen yer altında bir yerde yani olabilir. E, mekanik dalgalardır. Yayılması için ortama ihtiyaç vardır. Evet, e, şimdi baktığında e, depremin büyüklüğü deprem sırasında boşalan, ortaya çıkan enerji ile ilişkilidir. Yani sonuçta bir de bakın burada depremin şiddeti sismograf yani, yani cihazı ile ölçülür deniyor. Şimdi burada en çok karıştırılan şeyler işte bilmem ne şiddetinde deprem diyor. Biz depremin büyüklüğü diyoruz ona. Yani sonuçta gerçekten deprem sırasında boşalan enerji ile yani sonuçta ilişkilendiriliyor. Depremin büyüklüğü yedi nokta altı büyüklüğünde denmesi gerekiyor. Yani mesela atıyorum, Allah korusun böyle bir şey olmasın da, mesela üç büyüklüğünde deprem denmesi gerekiyor. Deprem sırasında boşalan enerjidir. Yani bu da doğru. Ha, şimdi bu deprem, depremin şiddeti nedir? Etrafa verdiği zarardır. İnsanların yani gördüğü zarardır. Ruh hallerinden tutun da binaların gördüğü zarardır. Şimdi diyelim ki deprem büyüklüğü beş olur, tamam mı? Bu atıyorum kafadan çok gelişmemiş bir yerde, binaların çok sağlam olmadığı bir yerde, yani binaları yıkabilir, çatlatabilir ama atıyorum Japonya'da olduğunda yani sonuçta bunu yapmaz. Yani Yani daha az hani sonuç olarak hani hasar verir. Yani o zaman sen hani depremin şiddeti e, Japonya'da daha küçüktür demek zorunda kalırsın. Dediğim gibi verdiği hasarla ilgilidir. Ortaya çıkan enerjiyle değil. Ha şimdi biz deprem sırasında işte ortaya çıkan enerjiyi sismografla ölçüyoruz. Bu deprem hani böyle zzz böyle kağıt üzerine yazıyor ya. Sismograf onu ölçüyor. Dolayısıyla enerjiyi ölçüyor. Yani doğal olarak da yani sonuçta depremin şiddeti sismografla ölçülmüyor. Haberiniz olsun. Buraya kadar doğruydu. dört tanesi de doğru olmuş oldu. Evet. Tamam. Şimdi devam edelim. Ee, biraz orada detay anlattım birinci soruda ama olsun. Birazcık aktüel bilgi tadında da fikrimiz olsun. Evet, şimdi baktığımız zaman başka nelerimiz var? Şekil bir iki üçte derin ve sığ ortamlarda su dalgalarının kırılması verilmiştir. Buna göre derin ortamda oluşturulan doğrusal su dalgalarının kırılması hangi şekillerde doğru olarak gösterilmiştir? Şimdi bakın, bu burada bu taraftan gelen bir dalga söz konusu. Benim buradaki kesikli çizgiyle yardım alıyorum ben şimdi. Şöyle olması beklenirdi bu tarafa doğru giderken. A bir bakıyorum geride kalmışım. A bir bakıyorum sığ ortama geçtiğim için yavaşlamam gerekiyor zaten. O kısım, o parça o ortama geçtiği zaman geride kalmalı. Bu laf doğru oluyor. Evet, bu güzel. Şimdi hangi şekillerde doğru olarak hani gösterilmiş e, tir dendi. Evet. Şimdi bir bakalım. Buna devam ediyorum. Bu sefer buradan gelmiş bak. Yine aynı mantıkla burada olman gerekiyordu. Yani herhangi bir şekilde ortam derinliği değişmeseydi burada olması gerekiyordu. E, sığ ortama geçmiş, geride kalacak çünkü yavaşlamış. Hala burası çünkü derin ortam olduğu için hızlı bir şekilde gidiyor. Bu tarafa geçen sığ ortama geçtiği için yavaşlıyor ve geride kalıyor. Bu da doğru oluyor. iki. Şimdi buna baktığımız zaman burada olman gerekiyor. Bak bu taraftan geliyor dalga. Ama bir bakıyoruz ileriye gitmiş. E burada derin yazıyor, burada sığ yazıyor. Buranın yavaş olması gerekiyor. Buranın geride kalması gerekiyor mesela böyle. Şöyle olması gerekiyor ama bu öne gitmiş. Bu arkadaşlar yanlış oluyor. bir ve iki sorumuzun doğru yanıtı oluyor. Ceyhan bir ve iki oldu. Şimdi evet, parabolik engellerden, küresel engellerden yansıma ile ilgili bir sorumuz var. Şimdi şunu hatırlayalım. Doğrusal su dalgaları mesela şöyle şöyle güzel güzel yayılan doğrusal su dalgalarını gördüğünüz zaman bunun paralel ışık demetine denk gelen bir davranış olduğunu unutmayın. Optikte Yani paralel ışık demeti demek. Su dalgalarında doğrusal su dalgaları demek. E şimdi sen bir noktadan etrafa yayılan, mesela şöyle bir noktadan etrafa yayılan su dalgaları dersen, hani bu tarafa doğru gidiyorlar böyle falan. E o zaman bu optikte neye denk gelir? Noktasal ışık kaynağının davranışı olur. Çünkü o da her yere böyle ışınlar gönderiyordur. Işığın böyle etrafa yayıldığını düşünebilirsin. Biz sonuçta optiği açıklamaya çalışıyoruz. Çözerken de soruları tabii ki de optiğe göre de düşünebiliriz. Şimdi ne diyor? Su dalgaları hangi şekillerde bir noktada toplanabilir? E şimdi asal eksene paralel gelen hani işte ışınlar, hani öyle diyorduk ya, bak mesela burası böyle olsun. Şurada bir yerde odağı olsun bunun. Asal eksene paralel geliyorsa uzantısı odaktan geçecek şekilde şöyle gider. Asal eksene paralel geliyorsa uzantısı odaktan gelecek şekilde şöyle gider. Bir bakarsın merkezi burası olmak şartıyla etrafa yayılan, açılan yani dalgalar görürsün. Bu bir noktada toplanmıyor arkadaşlar. Aksine yayılıyor. Bu gitti. üç numarada böyle bir şey yani olmadı. Evet. Şimdi tamam. Buna bakalım. Asal eksene paralel geliyor. Mesela şurada bir yerde odak noktası olursa o zaman buraya gelecek. E buradan asal eksene paralel gelen o zaman buraya gelecek. Bir noktada toplanıyorsa su dalgaları oraya doğru toplanmaya başlamalı. Şöyle toplanmalı. Buraya geçtikten sonra da açılmalı. Ha şimdi çarptıktan sonra şuraya toplandı ya. Toplanabilir mi bir noktada? Evet toplandı. Bu doğru oldu. Şekil iki güzel oldu. Şimdi baktığın zaman evet. Şimdi baktığımız zaman ne olabilir? Şimdi buranın, buranın yani mesela burada odağı ben belirledim. Burada odağı ben belirledim. Ama bu noktanın odak mı değil mi olduğunu yani bunu bilmiyoruz. Yani burada bir sıkıntı var. Bir noktada toplanabilir mi? Ya hocam burası odak olsa paralel gitmez mi? Evet odak olsa yani sonuçta paralel gider. Ya odak değilse adam bak dikkat edersen soru kökünde toplanabilir demiş. O zaman ben ne yapacağım? Şöyle bir şey yok mu arkadaşlar? Şimdi baktık diyelim ki çukur ayna. Burası odak. Burası merkez, tamam mı? Sen diyelim ki bir buçuğa koydun, böyle ışını gönderdim bir buçuktan. Nereye gidiyordu bu? Şöyle bir yere gidiyordu. Burası eğer bir buçuksa örnek olarak bir buçuğu veriyorum, hatırlaması kolay olsun diye veriyorum bunu. Bir buçuktan giden nereye gidiyordu? Tabii ki de üç F'ye gidiyordu. O zaman buradan çıkanlar üç F'ye gidecek. Bak bir noktada yine toplandılar. O zaman bu da öyle olabilir işte. Buradan çıkan mesela şurada bir yere gidebilir. Hani burada bir buçuktan gelen, burası odak değil. Bir buçuktan gelen üçe gidebilir. Buraya doğru böyle toplanabilirler böyle. Sonra buradan da tekrar yayılabilirler. Olur mu? Evet olur. Yani olabilir daha doğrusu. Evet. Güzel bir soru. Orada tuzak var. Çünkü yalnız iki de var. Dikkat ederseniz. Soru kökündeki bilir lafı canımızı kurtarıyor. Evet. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda bakalım ne varmış?
Şimdi efendim eşit bölmelendirilmiş bir düzlem var. Sabit uç var. Hareket yönü verilen bir dalgamız var. Yani de atmamız var. İşte hayal dünyamız böyle sorduğumuz zaman size daha kolay soru sorabiliyoruz. Daha kolay sonucunu isteyebiliyoruz. Bir tane de burada var. İkisi de aynı yönde gidiyor. Bu yalnız serbest uç. Dikkat edin. Bu şekilde ilerlemekteler. Atmaların ikinci karşılaştırmalarında, ikinci karşılaşmalarında bak dikkat et, bir demiyor. İkinci karşılaşmaları hangisi gibi olur? Şimdi buradan bu gelecek, aynen yansıyacak bu tarafa. Bu da bir gelecek, aynen yansıyacak bu tarafa. Şimdi bu tarafa doğru giderken olay ne? Şöyle oldu bak, dikkat. Burada da şöyle bir şey var. Şimdi, şimdi dalgalarda şunu unutmayalım. Önce gelen önce dönecek. Bak şimdi burası önce geliyor ya bu tarafa. Önce dönecek. Bunda da burası yamuk olan geliyor ya, o da önce dönecek. Şimdi burada ne oldu? O zaman düz olan, yani şurası burada bakın dönüş bu tarafa doğru. Burada çapraz olan öndeydi bu tarafa doğru gelirken yine bu tarafa doğru. Şimdi işte sabit uçta dikkat. Sabit uçta şimdi ne yapacaksın sen? Şurada sabit uçsa eğer burası, buradan takla atıp geri döneceksin. Takla atıp geri döndüğünde şeklin senin şöyle olacak bak. Şu şekli alacaksın. Doğru muyum? E bu da geliyor şimdi. Alt tarafta böyle bir şey oldu. Elbet karşılaşacaklar peşinden gelince. Bu dönünce karşılaşacaklar. E bu da böyle geliyor. Ana bir baktık burası aynı, burası aynı. Tam birbirinin simetriği, birbirini anlık olarak yok edecekler. O zaman Edirne gibi karşılaştıklarında bir durum olur. Sönümlemiş olurlar birbirlerini arkadaşlar. Güzel bir soru bu yani. Evet, devam edelim bakalım. beş numaralı sorumuzda ne var? Gene böyle bir tane K atması var. Bir tane de böyle bir atmamız var. Atmaların üzerindeki P ve R noktaları üst üste geldiği anda dalgaların görünümü ne olur? P ve R noktaları. Yani bir şekilde tabii hem bu bu tarafa geliyor hem de bu bu tarafa geliyor ama P ve R noktaları gelecek ya, ben o zaman şöyle yapıyorum. Hani şekil olarak şöyle bir şey olmuş olsun. Bak buraya geldi. P noktası şunda, R noktası da bunda geldiler. Nasıl yapıyorduk? Bunda bak genlik olarak iki var. Bende ise bir var. Ne oldu? Burası oldu. Güzel. Buraya bakıyoruz şimdi bak anlık olarak ne var? Yani şuraya baktığında evet şuraya baktığında iki var. Burada bir var. Ne oldu? Burası oldu. Şimdi buraya bakıyorum. Sende sıfır var, bende bir var. Böyle oldu. Peki bu arayı almam lazım. Nasıl yapacağım ben bunu? Şöyle baktığında e, şurası yani bir var. Burada yarım var. Ne oldu? Böyle bir şey oldu. Böyle değişik bir durum oldu. Şimdi e, baktığında e, burada da mesela böyle devam ediyor. Burada bir var. Yani şuraya e, nasıl diyeyim? Şurada bir birim var. Burada sıfır yetmiş beş var. E, şurada şey kalıyor. Böyle bir şey. Bak noktalar bu tarafa doğru geliyor. Yani burada şöyle, şöyle ve noktalar böyle oluyor. E, burada da burada olman lazım. O zaman böyle oluyor. Burayı da birleştiriyorum. Çünkü burada bir var, bir var. Sende hep iki var. O zaman burada hep bir kalacak. Şöyle bir şekil oluyor bak.
Şöyle bir şekil oluyor. Burada bir N harfi varmış gibi. Hangisinde var? Ha, bak burada bir N harfi varmış gibi. Sonra böyle. Sonra böyle. Evet. Ceyhan'a geliyor. Bundaki yöntem şu. Karşı karşıya gelen kısımları ne yapıyorsun? Sendeki genlik ne? Bendeki genlik ne? Kim kazandı? O tarafa koy. Olay bu. Yani daha önce de böyle yapmıştık zaten. Evet, Ceyhan e, yanıtımız oluyor. Beşinci soruda. Güzel oldu. Şimdi bakalım. X yayı var, Y yayı var, Z yayı var. Kalınlıkları farklı olabilir. Şekildeki mesela ne demiş? K ve L noktalarından perçinlenmiş, tutturulmuş X yayı ile X'ten e, Y ile e, Y yayı ve Y'den ağır Z verilmiş. X'ten ağır Y, Y'den ağır Z. Yani burası hafif, ağır. Şöyle yapalım. Çok ağır. Çok ağır. Böyle yapalım. Evet, durumumuz bu. Y'den de ağır böyle bir şey. Ne istiyor? bir iki üçlü soru. Y yayında oluşturulan baş aşağı atma K ve L noktalarından yansıyan ve iletilerin için. K noktaları, K ve L noktalarından yansıyan ve iletilerin için. Şimdi siz nasıl gelirseniz bu tarafa iletilen tabii ki de öyle olacaktır. Yani şöyle bir şey olacaktır ve bu tarafa doğru gidecektir. Çok ağır yay olduğu için bu en yavaş burası olur. Buradan geriye dönen sana göre ağır ya takla atar gelir böyle. Şu şekilde gelir. Ondan sonra sen bu şekilde bu tarafa geldin ya, hafif yay olduğu için bu tarafa aynen geçecektir şöyle. Hafif yay olduğu için aynen geriye döneceğim ben. Böyle bir şey oldu. Yani burada baş yukarı, baş yukarı, burada ise baş aşağı. Yani e, atmalarımız var. Evet, bir bakalım. L noktasından yansıyan atma baş yukarıdır. Evet, baş yukarı şunu göndermiş, göstermiştik. Şurada çünkü sabit uç etkisi oluşturuyordu. Takla atıp gelecek. Bir numara doğru oldu. Şimdi ikiye bakıyorum. İlk K noktasından iletilen atma burada böyle gelince iletilen atma sen zaten nasıl geliyorsan her zaman öyle geçer. E o da baş yukarıdır. Bu da doğru oldu. Bu da tamam. L noktasından iletilen atma, yani şurada şu tarafa doğru iletilen atma sen nasıl geliyorsan öyle iletiliyordu. Baş aşağıdır. Bu da doğru oluyor. Nefis bir Edirne karşımıza çıkıyor. Evet, böyle bir şeyimiz oldu. Devam edelim bakalım yedinci sorumuza. Bir sürü dalga verilmiş burada. Yukarıda verilen dalgalardan kaç tanesinin ilerlemesi için ortam gerekmez? Ortam gerektirenler mekaniklerdi. Evet, onu bir yazalım, mekanik. Ortam gerektirmeyenler kimdi? Elektromanyetik dalga diyeyim. E M D diyeyim. Ben şimdi elektromanyetik dalgaları bilmem gerekiyor. Neler vardı? Biz diyorduk ki ha, şöyle yapabiliriz. Görünür dalga vardı. Görünür. Şöyle yapalım. Aşağı doğru gittikçe enerjiyi arttırayım ben şu E'yi. Sonra burada görünür dediğimizde hani sınırlar kırmızı ve mor vardı. Şimdi mordan öteye geçtiğim zaman kırmızıya göre mor zaten daha enerjili ya, bunu bilmemiz gerekiyor. Mor ötesi var. Mor ötesi yazacağım buraya.
Ondan sonra X ışını var. Ondan sonra da gama vardı. Bu sıralamayı bilmem gerekiyor. Bu tarafa gidince kırmızı var ya. Ne oldu? Hemen kızıl ötesi oldu. Şöyle bir şey oldu. Ondan sonra ne var? Burada bir şey daha var galiba. Evet, mikrodalga vardı. Evet, mikrodalga. Sonra da radyo dalgaları vardı. Bunlar benim bilmem gereken, yani sonuçta elektromanyetik dalga ailesiydi. Şimdi o zaman ben elektromanyetik dalgaları bulacağım. Ses dalgaları mekanik dalgadır, ortam gerektirir. Radyo dalgaları olur. Deprem dalgaları mekanik dalgadır, ortam gerektirir. Yani biz istemiyoruz. Görünür ışık evet olur. Oradan başlıyoruz. Tsunami denizde olan su dalgasıdır sonuçta, ortam gerektirir. İki tanesi için, iki tanesi için ortam gerekmemektedir. Yani nefis bir soru. Evet. Geldik bu testteki son sorumuza. Yukarıda verilen temel dalga bilgileri ile ilgili kaç tanesi kaç tanesi doğrudur denmiş. Şimdi bakacağız. Dalgaların ilk yayıldığı noktaya dalga kaynağı denir. Yani sonuçta mantıklı geliyor. Güzel bir cümle gibi duruyor. Geçelim bunu yine de. Hani ne olur ne olmaz diye. Ortamın değişmesi dalganın frekansını etkilemez. Ha, telefonu sessiz almayı unutmuşum. Öttü birden. Hay Allah dediğimiz an inşallah kimse aramaz. Ortamın değişmesi dalganın frekansını etkilemez. Çünkü bu kaynağa bağlıdır. Bu laf kesin doğru. Yani öyle bir güzellikle. Periyodu bilinen dalganın frekansı hesaplanabilir. Neden? T eşittir bir bölü F yazabiliyorsun. Bu da doğru oldu. Ard arda gelen bir tepe ile bir çukur arasındaki uzaklık dalga boyu kadar değildir. Şöyle yaptığınız zaman ard arda gelen tepeler, bakın bunlar lambdadır. Ard arda gelen çukurlar, bunlar lambdadır. Bu yanlış oluyor. Evet, frekansı bilinen dalganın dalga boyu hesaplanabilir. Şimdi sen V eşittir lambda F diyorsun ya, frekansı biliyorsun. Tamam. Hızı biliyor musun? Nasıl geçeceksin buradan dalga boyuna? Bu yanlış. Ha gelelim. Bu çok düz bir cümleydi ama ilk önce bunlara hani gideyim dedim. Dalganın ilk yayıldığı noktaya, ilk çıkış noktasına tabii ki de dalga kaynağı denir. Bu da doğru oluyor. Ve dolayısıyla sekizinci sorumuzda üç tane önermemizin doğru olduğunu görüyoruz. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi sıra geldi kontrol noktası elli yedi testine.